Evet sevgili dostlar, tekrar merhaba. Bir Resim Bin Hikaye sohbetlerimizde biliyorsunuz. Yani geleneğimizdeki, medeniyetimizdeki çarpıcı bazı belgeler, unsurlar, objeler, insanlar üzerinden aslında günümüzle bir köprü kurmaya çalışıyoruz. Yoksa gayemiz hani geçmiş ne kadar büyüktü, bugün ne kadar kötü gibi böyle bir şikayet edebiyatı değil. Ondan çok var. Yani o zaten sıkıcı bir seviyede. Benim tarzım öyle değil. Öyle olan şeyleri de pek tasvip etmiyorum. Çünkü geçmiş bizim için bir imkanlar hazinesi. Birçok imkan var. O imkanları görüp, oradaki faydalı konuları, çözümleri görüp bugün acaba onlardan nasıl yararlanabiliriz? Benim bakış açım genelde böyle. O yüzden kitaplarımın adı da zaten bunu anlatır. Mesela medeniyet aklı dediğim, medeniyetin kabuğuna değil de özüne, o aklına talip olmak. O akla ulaşırsanız, yani fes giymeniz falan gibi komik işler yapmadan zaten günümüzün işlerini gene doğru bir şekilde yapmaya çalışırız. Peki bugün neyi konuşacağız? Bugün şu gördüğünüz resim üzerinden konuşacağız. Burada gördüğünüz resim nedir? Bu bugün Rusya'nın işgali altında olan Kırım'da çok güzel bir medrese. Adı Zincirli Medrese. Zincirli Medrese. Zaten kapısının üzerinde görüyorsunuz. Zincir sarkıtılmış. Peki o kapı zaten kapı. Niye zincir sarkıtıyorsun ki? O ne işe yarıyor o zincir? Arkadaşlar o zincir o medrese kapısından içeri giren herkesin başının eğilmesini sağlıyor. Yani onları uyarıyor. Diyor ki bak sen herhangi bir yere girmiyorsun. Burası Allah'ın ilminin öğretildiği bir yer. İlim de mertebelerin en yükseğidir, hadis-i şeriftir.
Dolayısıyla en yüksek mertebeli yere geliyorsun. O yüzden hürmeti unutma, saygıyı unutma, başını eğerek giy. Zaten tavsiye ederim, eğer Anadolu'da da İstanbul'da da eğer bir takım medreselerin binalarına gidip bakarsanız genelde giriş kapılarının üzerinde bu gibi şeylerin olduğunu görürsünüz. Aynı zamanda talebelerin kaldığı odaların, hücre diyoruz, odaların kapılarının oldukça küçük olduğunu görürsünüz. Hatta onu gören <laughs> bazı çağdaş arkadaşlar pek çok şeyi cahilce yorumladıkları gibi bunu da diyorlar ki o zaman insanların boyu kısaymış. O zaman kısa da yani cüce mi yani? Bu kadar mı kısa? Tabii ki o da hürmeti aslında ihtar etmek için yapılan şeyler. Şimdi bu zincirli medresede bize anlatılan şey nedir? Medrese en yüksek ilmin öğretildiği yer. Şimdi bizdeki medreseler 1924 yılında Tevhid-i Tedrisat, yani öğretimin birleştirilmesi kanunuyla kapatıldı. Biz oradan biliyoruz. Şu anda resmi bir medrese yok. O olamaz, kanun dışıdır. Peki niye eğitimin birleştirilmesi deniliyor? Tevhidi tedrisat. Tedrisat da bakın medreseyle aynı kökten geliyor. Ders verme demek. Çünkü Osmanlı'nın Tanzimat'tan sonra bir ikileşmesi var. Bütün sistemleri ikili hale geldi. Hatta bu iki şey birbirine zaman zaman rakip, zaman zaman da hasım oldu. Mesela işte medrese var iken yanına Batı usulü mektep eklendi. Tekke var iken yanına Batı usulü cemiyet eklendi. İşte efendim şer'i mahkemeler varken yanına Batı usulü adliye eklendi. Efendim fıkıh var iken onun yanına gene Batı usulü Napolyon koduyla uyumlu olan işte mecelle eklendi vesaire. Şimdi dolayısıyla bu ikilik yaklaşık 100 sene devam etti. Ve Türkiye Cumhuriyeti işte ilk attığı adımlardan birisi bu ikilikten artık sıkıldı ve dedi ki ya biz geleneksel olanı, medeniyetimize ait olanı kapatıyoruz. Her konuda onu yaptılar dikkat ederseniz. Geriye kalan zaten Tanzimat döneminden itibaren kurulan kurumlar oldu. Onlar mutlak kurum haline geldi. İşte medresenin yerine ne kondu? Mektep veya okul kondu. Peki bu medrese nasıl bir kurum? Nereden geliyor? Kim icat etmiş? Arkadaşlar bu medrese kurumu da aynen vakıf gibi Resulullah Efendimizin kurduğu bir kurumdur. Yani bugünkü anladığımız anlamıyla medrese değil ama medrese usulü, yani üstadın talebesine sadece bilgiyi değil, şahsiyeti de aktardığı, ahlakı da aktardığı ve belli bir usul ile öğrettiği ortamın, mekanın, öğretim modelinin adı. Ve medrese kelimesi ders kelimesiyle aynı kökten geliyor. Yani ders verilen yer demek. İşte medaris, medreseler demek. Dürus, dersler demek. Duymuşsunuzdur, dersi am diye bilinen, işte mesela Mehmet Akif Farsçayı Esat Dede'den öğrendi. Nereden öğrendi biliyor musunuz? Fatih Camii'nde dersi am onlara katıldı. Am, amme kelimesi halk demek. Yani halk dersleri. Demek ki Osmanlı'da da dersler sadece medreselerin içinde verilmiyor. Aynı zamanda camilerde de veriliyor. Aslında sadece Osmanlı'da değil, İslam geleneğinde böyledir. Yani cami, insanların sadece vakit namazları kılmak için gittikleri bir yer değil. Herhangi bir anda, herhangi bir camiye gittiyseniz, mesela Selçuklu zamanında, ondan önceki Memlüklerde, efendim Gaznelilerde veya işte Osmanlılar'da, mesela Fatih Camii'ne gittiniz, 1600 yılı diyelim. Fatih Camii'nde öğle namazından önce ve sonra her bir köşede ders veren bir hoca vardır. Birisi Arapça dersleri devam eder, birisi Mesnevi dersi verir, birisi Farsça dersi verir, birisi tefsir dersi verir. Değişir. Peki kimlere veriyorlar bunu? Medrese talebelerine vermiyorlar, onlar medresede. Bunu halka veriyorlar, cemaate. Eğer siz buna devam ederseniz gerçekten ilim sahibi olabilirsiniz. Nitekim hani Cumhuriyete intikal eden Mehmet Akif gibi, rahmetli gibi çok kıymetli insanların dini ilimlerdeki tahsili, çünkü Mehmet Akif medrese mezunu değil, Baytar Mektebi yani Fransız tarzı, Avrupa'yı bir okulun mezunu. Peki bu kadar dini ilmi, Arapçayı bu adam nereden öğrenmiş? Tabii ki hem okuduğu eğitim hayatı, Sıbyan Mektebi'nden itibaren Arapça öğretiliyor, Farsça vesaire. Fakat asıl elde ettiği bilgiler aslında Fatih Camii'nde devam ettiği o halkalar. Dolayısıyla medrese Resulullah Efendimizin Suffe denilen sofa, yani mescidindeki bir kısmında belli sahibi efendilerimize günlük ders vermesiyle başlayan bir gelenektir. Kurumsallaşması Selçuklar zamanını buluyor. Nizamiye medreseleri bilirsiniz. Melikşah'ın ve Alparslan'ın veziri olan Nizamülmülk'ün kurduğu İmam Gazali Hazretleri'nin ilk büyük öncülerinden birisi oldu. O Nizamiye medreseleri Bağdat'ta var, Nişabur'da var, efendim Şam'da var, Kahire'de var. Böyle başlıyor, Herat'ta var, Orta Asya'ya kadar yayılıyor, Endülüs'e kadar gidiyor. Bu kurumlaşma olayı aslında biraz Selçuklarla başlamış ve yaygınlaşmış. Ve medrese gerçekten kendi içinde belli kitapların belli derslerde okutulduğu ama usulün hep aynı olduğu. O hadis hocası ise hadis bilir ve talebesine aynı usulle hadis öğretir. Talebelere genelde tilmiz denir veya talebe denir. Bakın burada da ilginç bir şey var. İlim talep edilen bir şey. Yani istemeniz lazım. Şimdi Allahu Teala serveti istediğine veriyor. İlmi ise isteyene veriyor. O yüzden ben talebelerime hep söylüyorum. Siz gençlere de söylemiş olayım. Herkese söylemiş olayım. Bu gençlik, yaşlılık işi değil. Allahu Teala'dan ilim hep talep edelim. Hep dua edelim. Ya Rabbi benim ilmimi arttır. Çünkü Allahu Teala isteyene mutlaka ilim veriyor. Ama serveti kendi istediğine veriyor. O yüzden talebe deniliyor. Ve talebenin üstadı oluyor. O üstada karşı hürmetli ve birebir bir eğitimleri var. O da onu evladı gibi görüyor. Hatta çok ilginç, geçenlerde böyle klasik bir medresede eğitim görmüş genç bir arkadaşla karşılaştım. Şimdi genelde bugünkü medreseler böyle fakir aile çocuklarının okuduğu belli köylerde, özellikle Doğu, Güneydoğu bölgelerinde olan yerlerdir. Yani Kur'an kursu gibi düşünün. Orada da onların üstadları var, hocaları var. Ve genelde medrese talebeleri ya bir mescitte veya medrese olarak belirlenen bir evde hem ders görürler hem uyurlar. Gece yüklükten yataklarını çıkarırlar, sererler. Yatsı namazından sonra uyumaları gerekiyor. Ki sabah erken saatte kalkarlar. Gün boyu hem ibadetlerini yaparlar hem de eğitim görürler. Biz dedi yattık dedi gece dedi. Fakat ben gecenin bir vakti dedi kapı önünde bir tıkırtı işittim. Abi dedi şöyle perdeyi araladım, hani yanlış birileri gelip gitmesin, hırsız mıdır, arsız mıdır? Bir baktım dedi bizim hoca dedi bizim ayakkabılarımızı almış dedi. Sakalına sürüyor ve ağlayarak dua ediyor. Ya Rabbi bu talebelerin yüzü hürmetine beni affet. Şimdi gerçekten çok dokunaklı bir sahne. Yani üstad dediğiniz öyle kibirli, efendim ben her şeyi biliyorum diye yürüyen insana denmiyor. Çünkü o üstad da zaten kendi hocasından ahlakı üzerine yetki almış birisi. İcazet konusunda konuştuğumuz gibi. Şimdi demek ki medrese denilen usul Resulullah Efendimizin Ashab-ı Suffe geleneğinden geliyor ve çok önem verilen bir usul.
Medreseler, yani biz bugün konuşsak işte üniversite seviyesinde diyelim kurumlar. Genelde bizde pek bilmeyenler tabii Osmanlı'da hiç ilim yapılmamış gibi, eğitim olmamış gibi konular konuşabiliyorlar. Ben size bir örnek vereyim. 1700'lerin sonunda Ankara'da 28 tane medrese vardı. Ankara. Ankara o çağlarda büyük bir şehir değil. Yani ortanca bir şehir, küçük de değil. Ortanca bir şehir. Öyle bir şehirde 28 tane üniversite çapında okul var. Bugün Ankara'da o kadar üniversite yok. Üniversite mantığı zaten bambaşka. Dolayısıyla Hadim'de mesela Konya'nın Hadim ilçesi bugün bir ilçe, küçük bir yer. Orada Kanuni Sultan Süleyman zamanında 5 tane medrese var. Küçücük bir yer. Dolayısıyla böyle efendim işte Osmanlı'da ilim yoktu falan diyenler çıkıyor. Alakası yok. Osmanlı coğrafyasının, İslam coğrafyasının her yanında pek çok medrese vardı. Ve Osmanlıların bir adeti vardı. Fethettikleri yerlerde mutlaka medreseler kurarlar. Mesela Bulgaristan'da 180 tane medrese vardı. Yunanistan'da gene 160 civarı medrese vardı. Tabii bunların binaları bugün Allah bilir ne oldu. Diyeceksiniz ki oradakiler yıktı, bizimkiler de çok yıkmadan durmadılar <laughs> yani. Biz kendimiz yıkmadık mı ki başkalarını kınıyoruz. Dolayısıyla medrese çok önem verilen bir şey. Hatta Fatih, biliyorsunuz kendisi de çok alim bir zat. Şimdi ben gençler işte efendim Fatih çok büyüktü. Evet büyüktü. Neyiyle büyüktü? İşte çok genç yaşta İstanbul'u fethetti. Tamam. Başka? Nasıl İstanbul'u fethedebiliyor o genç yaşta? Çünkü benim bu 54 yaşındaki ilmimden çok daha fazla ilmi var 21 yaşında. Öyle Fatih alim birisi. Herhangi birisi değil. 7 tane dil biliyor. Hangi yaşta? 21 yaşında. Sen de 21 yaşında 7 tane dil bil. Sen de adam olursun. Ama biz ona maalesef biliyorsunuz talip olmuyoruz. Alkışlıyoruz, geçiyoruz. Fatih büyük adamdı da büyük adam. Tamam ama sana ne faydası var? Ondan bir örnek alman lazım. Mesela Fatih medreseleri biliyorsunuz Osmanlı'daki ilk büyük medreseyi kuran Sahn-ı Seman, yani 8 avlu denilen Fatih, Karadeniz ve Akdeniz medreselerini kuran adam. Onun kurması şaşırtıcı değil çünkü zaten kendisi alim. Yani ilmi bilen birisi, seven birisi. Küçük yaşından beri okumuş birisi ve kendisini de küçüklüğünden beri o dönemin en baba alimleri, Halep'ten gelenler, Mısır'dan gelenler eğitmiş. Molla Güraniler, Molla Hüsrevler, Akşemseddin Hazretleri, öyle hocaları da büyük. Zaten hoca büyük olunca talebenin de büyük olması kolay oluyor. Fatih'in bu medreselere ne kadar, eğitime ne kadar önem verdiğini anlatan bir şey anlatayım. Bir gün Fatih bu medreselere yıllık ne kadar Bütçe ayrılacağı konusunda kendi bürokratlarıyla toplantı yapıyor. Orada ne kadar ayırdınız diyor. O maliye işlerine bakan yetkili de diyor ki efendim, yani şimdi söylüyorum, 1 milyon altın ayırdık bir yılın. Diyor ki hayır yetmez. Onu en az diyor 2 katına çıkarın. Onun üzerine maliyeye bakan adam diyor ki ama efendim diyor bu medresede 40 kişi girer. Ancak 5'i çok iyi talebe olarak yetişir. Gerileri o kadar yetişmez. Hatta hiç mezun olmayabilirler. Yani bu kadar az getirisi olan 40'ta 5'in ancak 40'ta 1'in iyi bir eğitimle yetişebileceği bir yere biz bu kadar parayı niye verelim? Onun üzerine Fatih'in verdiği cevap bugün bizim için bile çok önemli bir düstur. Diyor ki ben 2 katına çıkar dediğimde zaten 40'ta 1'i hesap etmiştim. Sen 40'ta 5 diyorsun demiş. Senin aklına gelsek demiş benim bunu 100 kat çıkarmam lazım. Yani bu bile az demek istiyor. Dolayısıyla medrese sadece dini ilimlerin tedris edildiği bir yer değil. Hatta birçoğuna şaşırtıcı gelir. Mesela hala günümüzdeki medreselerde de bildiğim kadarıyla eski Yunan filozoflarından birisinin yazdığı mantık kitabı okutuluyor. İsa Guci mantığı diye okutulur. Yani mantığı bir eski Yunan filozofunun mantık kitabının şerhlerinden okurlar. Dolayısıyla eskiden beri aslında medreselerde, eskiden daha çok tabii mesela Fatih dönemindeki medreselerin müfredatlarını biliyoruz. Hangi dersler okutuluyor? İçinde matematik var, astronomi var, efendim yer bilimleri var, birçok şey var. Asıl medreselerin giderek körleşmesinin, körelmesinin daha doğrusu başlangıcı ilimlerin böyle ortadan ikiye bölünmesi oldu. Yani işte sanki mühendislik, sanki musiki, sanki edebiyat çok lazım şeyler değilmiş gibi. Halbuki onlar da Allah'ın ilminden neşet eden ilimlerdir. Meşru kullanıldıkları ölçüde. Yani bizim bugün dini ilimler dediğimiz ilimler muhkem ilimlerdir. Yani Allah'ın ve Resulünün beyanları üzerine, fermanları üzerine yorumlanan şeylerdir. Ama mühendislik ilminin başı kim? Mühendislik ilmindeki bilgi nereden geliyor? O ilmin de yaratıcısı Allah değil mi? Müsaade eden Allah değil mi? Dolayısıyla biz bu bölücü bakış her alanda yaptığımız gibi işte efendim ticaret ayrıdır, siyaset ayrıdır, evdeki hayatım ayrı, sokaktaki ayrı. Bugün hala içinde yaşadığımız bu bölücülüğün aslında bir yansımasıyla medreselerde maalesef gitgide köreldiler. Ve bu gibi ilimler artık okutulmamaya başlandı. Hatta Katip Çelebi 1600'lerde bu ilimlerin okutulmamasını çok büyük bir eksiklik olarak eleştiriyor. Yani niye bir matematik okutulmuyor, niye bir geometri artık okutulmuyor diyerek Dolayısıyla hani genelde hayata bakışımızdaki bu eksilmeler, bu bir manada çoraklaşmalar medrese eğitimine de yansımış durumda. Ama ne derseniz deyin, medreseden mezun olan bir alim başka okullardan mezun olanlardan çok daha sağlam bir usulle yetişmiş oluyor. Usul çok önemli arkadaşlar. Usul asıl kelimesinin çoğuludur. Yani işin temelidir. Bir şeyin temelini bilmiyorsan o işi yapamazsın. Mesela burada kardeşlerimiz çekim için her türlü şeyi ayarlamışlar. Mesela bu usulünü biliyorlar. Usulünü bilmeseler burada size bu görüntüleri, bu sesleri, bu programı ulaştıramayız. O yüzden bugün ihtiyaç duyduğumuz şey gerçekten ilim elde etmek, evet, ama aynı zamanda usulle elde etmek. Usul konusunda çok eksiyiz. Oturma usulümüz, konuşma usulümüz, tartışma usulümüz eksik. O yüzden okuma ve okutma usullerini de maalesef tutturamıyoruz. İnşallah bu örneklerden ilham alarak günümüzde daha kaliteli, daha kendisi olan, kişilikli, kişiliğine hürmet edilen bir öğretim düzeni oluşturulur. Gerçek maarif kavramı o zaman yerini bulur. Yani kendini ve Rabbini bilen insan. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Önümüzdeki sohbetlerde inşallah tekrar beraber olmak üzere.